Merhaba sevgili dostlar, ben Eskinin Adamı. Bu video sohbetimde hayaletlerden bahsedeceğim. Bu videoyu izlemeden önce Hayalet Görünce Ne Yapmalı adlı videomu izlediğinizi tahmin ediyorum. Her durumda o videonun da linkini bu videonun açıklamalar kısmında belirttim. Öncelikle şu soruyu sorarak başlayalım. Hayalet nedir? Hayalet deyince ne anlıyoruz? Genel olarak kabul edilen tanımlamaya göre hayalet, öldüğü halde ölüm sonrası tarafa geçememiş insan veya hayvanların, yaşayan insanlara veya hayvanlara duyu organlarıyla hissedilebilecek şekilde belirmesidir. Hayalet denilen varlığın bir görüntü olarak belirdiği düşünülse de bazı durumlarda ses, koku veya teninizde hissettiğiniz bir ürperme şeklinde de hayaletlerle karşılaşabilirsiniz. Okuduğum bazı kaynaklardan edindiğim bilgiye göre hayalet fikrinin insan zihninde oluşması animizm yani canlıcılık fikriyle ölümden sonraki hayata olan inancın bir karışımı olarak gerçekleşti. Wikipedia'da yazdığına göre her 5 Amerikalıdan biri hayatında bir kez hayalet gördüğünü söylüyor. Ve gene hayalet kelimesinin tanımı için başvurduğum kimi İngilizce sözlük ve ansiklopediler, hayaletlerin gerçek olduğuna dair bilimsel bir veri yoktur diyor ama hayaletler gerçek değildir demeye cüret edemiyorlar. Hayaletlere inanan insanlara soracak olursak, hayalet öldüğü halde bu dünyadaki işini bitirememiş veya yaşayan birine yardımcı olmak gibi bir sebeple hala bu dünyada kalmış bir ruhtur. Çoğu kere kendi arzusu dışında bir sebeple bu dünyadadır. Bazen aslında hayalet olduğunu bile bilmez. 1999 tarihli 6. His filminde Bruce Willis'in oynadığı Dr. Malcolm Crowe karakteri veya 2001 tarihli The Others filminde Nicole Kidman'ın canlandırdığı, ki burada canlandırdığı kelimesi biraz komik oldu, Nicole Kidman'ın oynadığı Grace karakterini düşünün. Hayalet olduğunu bilmeyen hayaletler. İyi haberimiz ise şu: bütün hayaletler eninde sonunda bu dünyadan giderler. Orta Doğu ve Türkiye'de ise hayalet görmek pek yaygın değildir. Bu coğrafyadaki insanlar cin, peri ve gulyabani gibi hurafelere inanıyorlar çoğunlukla. Peki sen hayaletlere inanıyor musun eskinin adamı derseniz, işte orada cevap biraz karışık. Açıklamaya çalışayım. Bakalım becerebilecek miyim? Çocukken ben de hayaletlere, cinlere ve perilere inanıyordum elbette. Onlardan biriyle karşılaşmaktan çok korkardım. Hangi çocuk korkmazdı ki? Sonra ilerleyen yıllarda kendi hayaletlerimle karşılaşınca hayaletlerin gerçek olmadığını kesin olarak anladım.
Nasıl yani? Hayaletlerle karşılaştın ama hayaletlere inanmıyorsun öyle mi? Diye bir soru aklınıza geldiyse, öncelikle size teşekkür ederim. Demek ki anlattıklarımı ilgiyle dinliyorsunuz. Doğrusu bunu sizden hiç beklemiyordum. <laughs> Sorunuza cevabım şöyle. Hayalet zihnimizin bize bir oyunudur değerli dostlar. Bazen hafızamızın bize yaptığı bir şaka, bazen de geçmişten bir türlü zihnimizi kurtaramadığımız durumda bilinçaltımızın bize attığı bir çimdik. Geçmişte yaşadığımız olaylar, geçmişte karşılaştığımız bazı kişiler artık hayatımızda olmamasına rağmen olmadık bir yerde, olmadık bir zamanda aklınıza geliyorsa, hele de bu istenmediği halde akla gelen kişi ve anılar sizi rahatsız ediyorsa, işte sizin hayaletiniz odur. Tuhaf bir şekilde bu fikri bana ilk olarak Stephen King vermişti. Needful Things ya da Türkçe'ye çevrilen adıyla Gerekli Şeyler romanındaki Evie Hala karakteri bir cenaze töreni sırasında yeğeni Polly Chalmers'a şöyle der. Şu an sanki hayalet görmüş gibi bakıyorsun. Herkes hayaletlere inanmaz ama ben inanırım. Hayaletler nedir bilir misin? Kendi geçmişlerini aşamamış insanlar. Hayalet dediğin işte bunlardır. Yoksa şu tabuttakiler değil. Ölüler ölmüştür. Onları gömeriz ve orada gömülü kalırlar. Nasıl yani? Biz hala anlayamadık bu hayaletleri. Nasıl oluyor yani senin hayaletlerin diye soruyorsanız size başka bir örnek vereyim. Başrollerinde Javier Bardem ve Natalie Portman'ın oynadığı 2006 tarihli Goya'nın Hayaletleri filmini izlemiş miydiniz? 1792 İspanya'sında geçen filmde doğaüstü hiçbir olay ve karakter yoktur. İspanyol ressam Goya'nın etrafında geçen bir kısmı gerçek, bir kısmı kurgusal olaylar anlatılmaktadır bu filmde. Ama o film gene de hayaletlerle doludur. Ben o filmi seyrettim ama hiç hayalet görmedim diyen arkadaşlara buradan selam gönderiyorum. Evet, ne demek istediğimi tam olarak anlamışsınız. En son Amerika ziyaretimde Florida'nın Tampa ve Louisiana'nın New Orleans şehirlerinde takıldığım sıralarda turistlere yönelik hemen hepsi gece düzenlenen, gece yarısı düzenleniyor hatta bazıları, gece düzenlenen hayalet görme ve perili ev ziyareti turları vardı. En az bir tanesine katılmak isterdim ama kısmet olmadı. Geçenlerde internette kontrol ettim. New Orleans ve Tampa'da, hatta muhtemelen Amerika'nın başka yerlerinde de hala bu turlar düzenleniyor. O turlara katılmış bir arkadaş bulursam izlenimlerini dinlemeyi çok isterim gerçekten. Herkesin hayaleti kendine mahsustur aslında. Bu videoyu bu dakikaya kadar izleyecek sabır ve cesareti gösterdiğiniz için size teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediğinize göre videonun bir sonraki bölümünü izlemeye hazırsınız demektir. Birazdan size nostaljik hayaletlerden bahsedeceğim. Sakın korkmayın, sakın paniklemeyin ve lütfen düzenli aralıklarla nefes alıp vermeye devam edin.
Videomuzun bu bölümünde biraz hayalet nostaljisi yapacağız. Edebiyat, sinema ve televizyon dizilerinden derlediğim bazı hayaletleri anlatacağım size. Sakın korkmayın, bu hayaletler size zarar veremez. Tabii siz izin vermedikçe. Hayaletlerin en edebi olanı bence budur. William Shakespeare'in ölümsüz eseri Hamlet'in babasının hayaleti. Danimarka Prensi Hamlet'in öyküsü bir anlamda babasının hayaletiyle karşılaşmasıyla başlar. Bu hayaletin adı da oğlununki gibi Hamlet'tir ama oyun boyunca ona hayalet denilecektir. Onun adı da Hamlet'se bizim esas olan Hamlet'e ne diyoruz diye soracak olursanız, ölen Hamlet kraldı, oğlu ise Prens Hamlet'tir. Bugün kısaca Hamlet deyip geçiyoruz ama Shakespeare'in eserinin tam adı Danimarka Prensi Hamlet'tir aslında. Küçük bir çocukken televizyonda Hamlet uyarlaması bir film izlemiştim. Babasının hayaletini görmek için kalenin burçlarına çıkan Hamlet, o sırada hayaleti göreceğinden emin değildi ama biz seyirciler birazdan hayaleti göreceğimizi biliyorduk. Ve hayalet göründü. Çok ürperticiydi ama korkunç değildi. Shakespeare o an ürpermemizi istediği için ürpermiştik. Eğer korkmamızı isteseydi onu da başaracağından kuşkum yok. İlerleyen zamanda televizyonda göreceğim bir başka hayaletse beni öyle korkutacaktı ki onun ekranda beliren yüzüne sadece bir kere bakabilecek, sonra da çığlığı basıp kendi odama kaçacaktım. Şimdi eğer hazırsanız sizi çocukluğumun en korkunç hayaletiyle tanıştıracağım. Belfegor'la tanışın. Namı diğer müzedeki hayalet. 1965 yapımı olan bu Fransız televizyon dizisi TRT televizyonlarında 1975 yılında yayınlanmıştı. O dönemlerde 8-10 yaşlarında bir çocuk olup tek kanallı siyah beyaz televizyonda bu hayaletle karşılaşmışsanız onu unutmanız, ondan korkmamanız mümkün değildi. Okuldaki bazı arkadaşlarım, "Aa, sen gerçekten korktun mu? Aslında çok komik bu hayalet, keh keh keh" deseler de müzedeki hayalet hiç komik değildi ve o arkadaşlarım, şimdiki fikrimi sorarsanız, kendi korkularını bastırmak için sahte kehkehler atıyorlardı. Her insan bir şeylerden korkar. Korktuğunu itiraf etmek ancak cesurların yapabileceği bir şeydir. Bunu da kaptanın seyir defterine yazalım. Müzedeki hayaletin kostümüne bir bakın lütfen. O sıralar çokça gündemde olan Kıbrıs meselesi yüzünden gazetelerde resmini sıkça gördüğümüz Kıbrıs Rum Başpiskoposu Makarios'un kostümüne çok benziyordu. Ve ben bu kostüm yüzünden Makarios'un gazetelerde gördüğüm resimlerinden bile korkardım. Ortodoks rahiplerin bu siyah kostümünü bugün sağda solda, internette vesaire görecek olursam hala aklıma müzedeki hayalet gelir, ürperirim biraz. O sırada Belfegor bana kendini tekrar hatırlatmıştır çünkü.
Sonradan öğreniyorum ki aslında Müzedeki Hayalet 1927 yılında çekilmiş bir filmmiş. 1965 yılında her biri 20 dakikalık 13 bölüm yayınlanan televizyon dizisi sonradan her biri 70 dakikalık 4 bölüm şeklinde birleştirilip DVD olarak da piyasaya çıkmış. 2001 yılında ise Müzedeki Hayalet'in filmini tekrar yaptı Fransızlar. Merak edenler 1965 tarihli diziyi veya 2001 tarihli filmi internet üzerinden izleyebilir. <laughs> Ben almayayım. Çok teşekkürler. Müzedeki Hayalet dedik de Fransızlar operadaki hayalet de yapmışlardı. 20. yüzyıl başlarında ilkin tefrika roman şeklinde yazılıp basılan bu roman sonradan defalarca sinemaya da hatta en az bir kere de müzikal olarak sahneye uyarlandı. Ben 1962 yapımı Operadaki Hayalet filmini 13 yaşlarımdayken sinemada izlemiştim. Oradaki hayalet zaten gerçek bir hayalet değildi ve film bana çok sıkıcı gelmişti. Şimdi düşününce biraz tuhaf geliyor ama çocukluğumun hayaletleri bazen sevimli de oluyordu. Sevimli Hayalet adıyla 1970'li yılların tek kanallı TRT ekranlarında gösterilen çizgi film kahramanı Casper'ı hatırlıyor musunuz mesela? Çizgi film karakteri olarak Amerika'da 1940'lı yıllarda ortaya çıkan Casper, sadece benim neslimin değil, bizden sonra gelen çocukların da sevgilisi olmuştu televizyon ekranlarında. Sonra 1995 yılında Casper filmi de yapıldı. Seyrettiğimde artık çocukluğumla alakam kalmamıştı ama gene de filmi beğendim. Türkiye'de pek hayalet bilinmez ama cin, peri ve gulyabani gibi hurafelere inanır bu coğrafyada yaşayan insanlar demiştim ya. 1976 tarihli Süt Kardeşler filminden Gulyabani'ye de bir selam gönderelim buradan. Filmi izlemiş olanlar bilirler. O filmde Gulyabani kostümünü giyerek konağın sakinlerini korkutup kaçırmaya çalışan kişi aslında konağın kahyasıdır. Yani bu Gulyabani karakteri o komedi filminin içinde bir kostümden başka bir şey değildi. Cem Yılmaz'ın Pek Yakında adlı filmini izlemiş olanlar hatırlayacaklardır. Yeşilçam dekor ve kostümleriyle dolu bir odada gecelemek durumunda kalan Cem Yılmaz, uyuyacağı kanepenin yakınındaki Gulyabani kostümünden rahatsız olur ve mekan sahibi Özkan Uğur'dan bunun üstünü örtmesini ister. O sırada bu Gulyabani ile ilgili Cem Yılmaz'ın küçük bir anısını da dinleriz. Gulyabani'ye buradan bir selam göndermek istedim ben de. 1984 tarihli Ghostbusters, Hayalet Avcıları filmini izlemiş miydiniz değerli dostlar? Daha sonra devam filmleri de yapılmış olmasına rağmen sanırım en akılda kalıcı olan bu ilk film oldu. Filmde New York şehrini hayaletlerin basması üzerine hayalet avcılarının giriştiği mücadeleyi izleriz. Esas olarak bir komedi aksiyon filmi seyrettiğimiz için korkmamıza hiç gerek olmadığını biliriz. Filmin bir yerinde kütüphanede kitap okumakta olan yaşlı bir kadın hayaleti vardı. Aslında kimseyi rahatsız etmiyordu, sadece kitap okuyordu. Hayalet avcıları onu rahatsız ettiğinde İlkin sessiz olmalarını istemişti. Şşş demişti parmağını dudaklarına götürerek. Ama bizim ekip üstüne üstüne gidince bu sefer hayaletimiz korkunç yüzünü göstermek zorunda kalmıştı. Kitap okurken beni de rahatsız etseler ben de çok kızarım, tamam mı? O yüzden filmin bu sahnesinde çok bozulmuştum ben. Mutluluğun Formülü adlı sohbet videomun bir yerinde Beter Böcek filmindeki hayalet çiftten bahsetmiştim. Merak edenler o videoyu da YouTube kanalımda bulabilirler. Geçtiğimiz yıllar içinde yaptığım radyo programlarında çeşitli kereler Edith Piaf, Zeki Müren ve Ferdi Özbey'in hayaletleriyle olan maceralarımı da anlatmıştım. Acaba siz o programlarımın herhangi birine denk gelmiş miydiniz? En yakın zamanda sizi canlı radyo programlarından birinde görmeyi, bu videoda anlattığımız konuları tartışmayı bekliyorum. Bu konu daha da uzar gider ama bu videonun da bir şekilde sona ermesi gerek sevgili dostlar. Kendi hayaletlerinizle baş etme konusunda size başarılar ve iyi şanslar dilerim. Bir sonraki sohbet videosunda buluşmak üzere, hoşça kalın.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.